Çek der misin? Ama normal manav yapma.
Los Santos Polis Departmanı konuşuyor. Aracını sağa çek.
Pit atmadım ki.
Telsize...
Konuşuyor bayım. Aracınızı açın, kontağı kapatın. Aksi takdirde pit uygulayacağım.
Oğlum herkes de fukara arabasıyla geziyor. Biz Charger'la geziyoruz ama.
Sağdan gitsene, tersten git.
Ben bunları yakalarım normalde de bilerek basmıyorum. Basayım mı lan?
Tuzağa çekiyor yani bizi herhalde. Ne yapıyor bu salak mı?
Bak benim önüme kırıyor ya. Salak piç kurusu.
Bakmıyor arkasına.
Geçeyim mi? Cem Bölükbaşıyım oğlum ben.
Bekle bir. <laughs> Cımbırık başı.
<laughs> O girecek. Ben bilerek frenliyorum ha.
Aa, silah sesleri geldi ha. Gidip biz oraya gidelim. Gel bunlar kovalasın, bırak kanka.
Yok ya, böyle daha iyi oluyor.
The LSPD department is talking. Pull over your car.
<laughs> Ağzı çocuğu. Aynısını yapsana. <laughs>
<laughs> Neden? Neden?
Manav gibi oldu. Manav gibi oldu. Yapsana, yap bir yap yap.
LSPD is talking. Pull over your fucking car. Fucking dedim ama neyse.
Ay. Yapmayın şunu ya.
This is last warning. Pull over your car.
Ne diyorsun amına koyayım diyor.
<laughs> Aracını sağa çek, son uyarı.
Konuşuyor. Aracını sağa çek ve motoru kapa.
Allah belanı versin.
Tamam oğlum.
Hemen pit uygulama hemen. Hemen pit uygulama ya.
Pit uygulamıyorum ki, o pit mi o?
Hemen pit uygulama.
Pit atsam şu an burada olmazdı o. Amına kodumun çocuğu.
Kayıt atarım ben.
Hayır.
Ne diyorsun?
<laughs> Abi duyamaz diyor.
Arkadaki. Arkadaki. Bunun kaydını alacağım ben, müthiş.
<laughs> Bir de uygulama hemen ya.
Los Santos Polis Departmanı konuşuyor. Aracını sağa çek ve motoru kapa.
İngilizce bilmiyor orospu çocuğu. Ya pit atsana şuna kanka. 5 dakika geçti ya.
Harbi oğlum 5 dakika geçti amına koyayım. Pit atma diyor. Camdan seni nasıl duyacağım ben?
Aptal ya.
Amına oğlum.
<laughs> Koy piti, koy piti.
He, hala pit atmaya rağmen. Aa, bu mu pit?
Devam edecek şimdi. Oha, devam ediyor kanka.
Oo.
Şakacı herhalde bu.
LSPD konuşuyor.
<laughs>
Durmadığın takdirde tekerin ateş açılacak.
Oğlum. Öyle değil, böyle atılır, izle şimdi.
LSPD konuşuyor. Tekrar ediyorum. Durmadığın takdirde tekerin ateş açılacak. Duyuyor musun beni?
Ha, bak daşşak geçiyorlar sizle. Ha, ne oldu oğlum?
Çarpışan araba.
Almakta, almakta.
Araçtan in, araçtan in hemen. İn arabadan. Elleri kaldır. Hands up, put a fucking hands up.
Arkadaşlar elleri kaldırıp araçtan inelim. Elleri kaldıralım. Sürücü, sürücü, eller direksiyonda sürücü. Eller direksiyonda yoksa ateş ederim.
Diğer kişi de araçtan iniş sağlayın.
Elleri kaldıralım arkadaşlar.
Tamam, en çok sen konuşma.
Sirenleri kapatın.
Kaldıramıyorum baba, dur şunu bırakayım bir.
Dur Mert, sen konuşma en çok, dur.
Elini kaldır, aracı yaslan.
Tamam şu an kaldır.
Tamam bakalım ne yapacaklar.
Oo oğlum bu ne lan?
Taser'larınızı çekin. Silah bırak.
Kaç kişisiniz bunlar lan?
Beyim, yaralı arkadaş değil mi herhalde?
Biz gidelim bence, gel. Bunlar ilgilenmiyor, siktir et.
Aynen.
Bizden o yaralı, evet.
Eğilim bir alalım yaralı arkadaşı.
Los Santos Polis Departmanı tarafından tutuklusun.
Bize mi diyor?
Adam bir miyiz oğlum?
Hadi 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 hadi. Şerifler de geldi, karışacak burası. Diyecek bizim yetki alanımızda ne yapıyorsunuz?
Gel buraya, nasıl girebiliyordun ya?
Yürü yürü yürü. Yürü yürü yürü.
<laughs>
Diyecek bizim yetki alanımızda.